Bir algı da var. Tamam, biz bunları kabul ediyoruz. Savaşta mağdur oldular bu insanlar. Sığınmak zorunda kaldılar. Kim evini barkını terk eder gerçekten de. Ama deniyor ki yani evet, evet.
Çocuğunuz var mı Ercan Bey? Kaç yaşında çocuklarınız var?
2 yaşında.
2 yaşındaki çocuğunuzla meçhule gider misiniz?
Kesinlikle hayır. Tabii zor, zor bir şey tabii, çok zor.
Gider misiniz? Kim gider ya?
Kimse gitmez.
Biz şu anda Van sınırında karların altından 2 yaşındaki çocuklar çıkarıyoruz Ercan Bey ya. Siz ne diyorsunuz ya?
Evet. Evet, haklısınız. O görüntülerde ellerini kollarını sallayarak gezen insanların bir de Suriye'de şehit olan Mehmetçiğin kıyaslanmasından diyeyim bahsediyorlar.
İyi ya, İstanbul'un kenarında otur, fabrikanda Suriyeliyi çalıştır, sömür, sigortasını da yapma. Ondan sonra ayak ayak üstüne at, gazeteci arkadaşınla beraber ne olacak bu Suriyelilerin haline? Böyle bir ikiyüzlülük olur mu?
Kim efendim?
Olur mu böyle ikiyüzlülük?
Evet, yani bunu...
Hani neredeler? Hadi şimdi 1 milyon gidecek. Biraz sonra konuşacağız.
Evet.
İlk önce kim isyan edecek biliyor musun? Türkiye'deki iş insanları. Biz hazırladık Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla. Ona da geleceğiz, biraz sonra konuşacağız.
Evet, evet.
Kim isyan edecek mi? Aman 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 aman. Ben 2015'te Çalışma Bakanıydım. Geldiler iş insanları, dediler ki ne olursunuz bu Suriyelilerin de çalışmasını sağlayabilecek, yani eğer insan bulunmuyorsa çalışacak insan, bunlar da alabilecek bir sosyal sigorta sistemi oluşturun. Çalıştık, oluşturduk Çalışma Bakanlığı'nda. Ne yaptılar? Hiç sıfır. Hiçbir iş yapmadılar. Şimdi de affedersin şeyin altına girmişler, sütlerin altına. Bir sürü yalanlar oluyor. Bir taraftan kendi çalışanı orada duruyor, onu görüyor ama hiç sesini çıkartmayacak. Neden çıkartmayacak? Çünkü Soros'un çocuklarıyla, operasyon çocuklarıyla hiçbir münakaşası, kavgası olmasın. Ahmet gider, Veli gelir, ben işimi yürütürüm. Peki insanlığı kim yürütecek? Şimdi ben meselenin niçin olduğunu, nereden kaynaklandığını, nasıl meydana geldiğini bir vesileyle anlatmaya çalıştım. Biz Suriye'deki iç savaşa sırtımızı dönemezdik ve biz bu insanları buraya aldık. 2011 yılından itibaren Ercan Bey, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Avrupa denilen aklı evveller 2016'da 18 Mart'ta uyanmalarına rağmen Türkiye 2011'den itibaren bir göç politikası oluşturdu. Ve o tarihten itibaren biraz önce söyledim, sadece sınırlarımızın dışında 1 milyon 700 bin kişinin bulunduğu kampı koordine ediyoruz. Bunu Türkiye koordine ediyor. İki, tekrar söylemek istiyorum. Ve Türkiye'nin içerisindeki kampların oluşumu, onların Türkiye'ye girişi, onların biyometrik verilerle kaydı, daha sonra güncellenmeleri, aşıları dahil olmak üzere, bütün kayıtları dahil olmak üzere, nerede yerleşik oldukları dahil olmak üzere Türkiye bir politika çerçevesinde bunu geliştirdi.